Kırmızıya bak.
Daha işte
Hı? Çekiyor mu?
Hı?
Konuş, röportaj yap.
Yok.
Burası Güçlü Bahçe sitesi.
Ya bir dakika.
Burası Güçlü Bahçe sitemiz. Ayakkabıcılarla beraber çok sağlam dedikleri altın makasla kesilen Güçlü Bahçe sitesinin hali. Enkaz hali. Depremde indiğimiz, canımızı zor kurtardığımız. Burada müteahhit bey demirden kısmış. Ondan sonra asansörleri, perdeleri, yangın merdivanını müteahhit e, bağlamamış, birbirine kilitlememiş. E, binayı otoparka bağlamamış. yüz, yüz kırk tane bağımsız bölümden oluşan, ses kaydı yapıyor değil mi? yüz kırk tane bağımsız bölümden oluşan site. İşte bizim de yiyecek ekmeğimiz varmış. dört on yedide aşağıdaydık. Deprem saati. Otoparkta araçlar ziyan oldu. yüz yüz elli tane araç gitti otoparkta.